Birinci olarak e, dünyanın yaşının dört buçuk milyar beş milyar yıl kadar olduğundan bahsettiniz. Anla, anladığım kadarıyla da Darwinizmin tutunduğu temel basamaklardan biri de bu.
Dört buçuk aşağı.
Eğer e, varsayarsak ki dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl değil de daha aşağı bir seviyede olacaksa, dolayısıyla Darwinizmin ihtiyacı olan süre elinde olmadığı için doğrudan bu sistem çökecektir, değil mi?
Hayır. Darwin zaten bu teoriyi ortaya attığı zaman dünyanın yaşı yüz milyon yıl zannediliyordu. Dört buçuk milyar yıl olduğunu yeni keşfettik.
Tamam, ben
Yani Darwin'in zannettiğinden çok daha fazla zaman var.
o zaman yüz milyon yıl üzerinden konuşalım. Ben e, bu yüz milyon yılı nasıl bulduk? E, karbon
Radyoaktif. Şimdi o yüz milyon yıl sağlam bir şeye dayanmıyordu.
karbon on dörtte bulduk da
Hayır efendim, karbon on dört elli bin yıldan önceye gider mi? Bak şimdi konuştuğun konuyu bileceksin. Karbon on dört elli bin yıldan önceye gitmez. Bakın. Şimdi bak arkadaşım. Eğer biraz önce hocamın söylediği din bilim diyaloğu olacaksa ya bilimi adam gibi öğreneceksin ya bilimden gelen adamlara saygı göstereceksin. Şimdi bu dört buçuk milyar yılı değiştiremezsin. Ha uzatırsın. Kısalmaz. Bir. Verdi mi sonra? Bir. Birinci soruya cevap verdik mi?
tamam.
İki.
E, İkinciye geçelim.
Bir. İkinci soruya geçelim.
E, ara geçiş formlarından e, bahsettik.
İbadullah mevcut. İbadullah. Tonla. Yani o kadar çok ki hemen örnek vereyim. Bütün bir dinozor süper sınıfı ara geçiş. Bütün, yani dikkatini çekerim, sınıf demiyorum. Biyolojide siz lisede şunları öğrendiniz belki. Artık Türkiye'deki eğitimin onu da öğretebildiğine emin değilim ama balıklar, amfibiler, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Bu sınıflar artık çalışmıyor. Niye biliyor musun? O kadar çok ara geçiş var ki. Bu sınıfların üzerinde sınıflar icat etmek icap etti. Dinosauria icat edildi, ikiye ayrıldı. Avyan ve non-avyan dinozorlar icat edildi. Uymuyor çünkü. Bir hayvan bakıyorsun, tüyleri var. Şey, yumurta yapıyor. Kafatasına bir bakıyorsun, sürüngen ya. La diyorsun bu ne sürüngen ne kuş. Arası bir şey. Ve bu bütün Mezozoik süresince geçerli. Therapsida'ya bakıyorsun. Sürüngen, yumurta yapıyor. Bıyıkları var. Ulan sürüngende bıyık ne gezer? Olduğu gibi ara geçiş. Ve en sonunda şuna karar verdiler ki Therapsida'nın içerisinde memeli de var, sürüngen de var. Bütün bunun arası da var.
Peki.
Dolayısıyla, dolayısıyla ara tür çok. Üçüncü soruya geldik.
Bununla ilgili kısa bir e, şey yorum yapayım, öyle geçelim üçüncüye.
Tabii buyurun.
E, önünüzdeki kitap sanırım türlerin kökeni midir?
Hayır efendim.
Ha, tamam, pardon.
Die Richtungen der islamischen Kur'an-Auslegung.
Tamam.
Yani Kur'an tefsiri tarihi, bunu niye getirdim biliyor musun?
Tamam, pardon.
Çünkü burada iki tane çok sıkı ilahiyatçısı var Türkiye'nin. Bir şeyler öğrenmek istiyordum. İkisine yukarıda onları sordum. Onlar da sağ olsunlar anlattılar bana. Bu Ignaz Goldziher'in ilahiyat kitabı. Onun için onu getirdim.
E, Darwin'in kitabının birinci baskısında yer alan fakat daha sonraki baskılarında çıkartılmış olan e, ayıdan balinaya geçiş e, süreci örneği.
Öyle bir şey yok. Ben hepsini okudum. Öyle bir şey yok.
Ben var olarak okudum. Ben de öyle söyleyeyim.
Ha yanlış. Çünkü bendenizde Darwin'in kitabının bütün baskıları mevcuttur. Eğer istersen tavsiye ederim. Sen ondan bundan öğrendiğini Darwin yok. Bak ikinci